Evet, kıymetli veliler, sevgili öğrenciler. Şimdi herkese merhabalar. Kamerayı açtım ki e, hani Mehmet Hoca olarak bir kendimi de tanıtayım. Yani o denemeleri yapan, o size cevap veren kimdir, necidir, in midir, cin midir onu da görelim diye. Şimdi üçüncü sınav, sınavımızı bitirdik. Tabii sabahtan itibaren şöyle bir sıkıntı yaşadım ben. Dedim ki sabah kalkarım, denemenin analizini yaparım, okurum, sıralamaları yayınlarım. Ama vahim bir durum başımıza geldi. Şöyle bir durum başımıza geldi. Şimdi ben denemeleri şöyle yapıyorum. Önce ondan bahsedeyim. Sizin olduğunuz bu denemeler e, sağdan soldan, e, oradan kırpma, şuradan alma, şuradan P D F olarak indirme denemeler değil. Önce şunu açıklığa getireyim. Siz bu denemeyi, yani Ders Evde Akademi'nin benim yaptığım denemeyi bir yerden görüyorsanız o buradan çıkmıştır. Yani ben bir yerden almıyorum. Benim al, benden giden denemeyi bir yerde görüyorsunuzdur. Bu birinci husus. Çünkü ben M E B'in kazanım testleri, E B A testleri, illerin yayınladığı testler, geçen seneki M E B'in kitapları, bu şekildeki yerlerden soruları tek tek müfredata uygun olarak, şu anda benim karşımda bursluluk müfredatı asılı. Bu şekilde yani. Şunu istiyorum ben, şu şekilde oluyor. Dediğim gibi e, bunu yaptığım için tek tek, yani o yüz sorunun yüzünde bir yerden alındığını düşünün. Hazırlanması, okunması, cevap anahtarının hazırlanması bu şekilde bir olgu. Şimdi cevap anahtarını yaparken de, çünkü bursluluk önemli. Yani şeye hassasiyet gösteriyorum ben cevap anahtarına. Çünkü bilgiye dayalı yüzde doksan bir sınav. Şimdi bunu yaparken de sabah kalktım. Bugün anlatayım işte. Sıralamaları önce bir bakıyorum. Önce bir cevap anahtarını, yani benim e, kestiğim soruların bir algoritmam var. Cevap anahtarımı not almışımdır keserken. Onu, onu ben sisteme giriyorum. Değerlendir dediğimde çocukların durumuna bakıyorum. Şimdi mesela atıyorum Türkçe'de üçüncü soruyu yedi yüz tane çocuktan altı yüz tanesi A yapmış. Cevap anahtarı D diyor mesela. Bakıyorum cevap anahtarı ile ilgili bir sıkıntı var. Arkadaşlarla istişare ediyoruz. Arkadaşlara danışıyorum telefondan. Acaba kaydırma mı yapmışım diyorum. Yanlışlıkla diyorum D, şey, A yerine D mi girmişim, ona bakıyorum. Sabah bir geldim ortalık allak bullak. Yani çocuklarda mı sıkıntı var dedim. Cevap anahtarında mı sıkıntı var dedim. Aman yarabbi, ortalık karıştı. Kafam bir milyon oldu. Meğersem çocuklarda da sıkıntı varmış. Öyle bir durum karşımıza çıktı. Hiç düzeltmedim yani cevap anahtarını ama gerçekten büyük sıkıntılar var çocuklarda istatistikler olarak. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Tamam, bursluluk bilgiye dayalı bir sınav ama şöyle bir sınav değil. İşte atıyorum İşte sosyalden ya da Türkçeden, işte sosyalden ilk Türk devleti hangisidir? A şudur, B şudur gibi sorular da var tabii ama çocuğunuzun yoruma dayalı bir şeyler ortaya koyması gereken sorular da olacaktır. Artık bu bursluluk olayı zaten şeyden çıktı. Mesela ben biraz da çocukları o şekilde yetiştirmeyi düşünüyorum. Sadece bursluluk, para, onu kazansın anlamda değil. Çocuklarımız daha deneme çözmeyi bile bilmiyor. Bunun farkındasınızdır. Çünkü sizin de en büyük şikayetiniz şu değil mi? Çocuk giriyor yazılılara seksen beş, doksan, yüz alıyor. Denemeye giriyor altı doğru, üç doğru, beş yani batırıyor. Yani bu denemeyi yapan benim çocuğum değildir diyorsunuz en sonunda. Bunun sebeplerini biraz istişare edeceğiz burada. Bu yayını bunun için yapmak gereği duydum. Şimdi mesela şu soruyu ben önüme aldım. Genel itibariyle her soru tarzında beş, altı, yedi, sekiz düzeyinde bu şekilde sıkıntı olduğu için genel birkaç soru aldım ben buraya. Dikkatlice lütfen öğrenciniz de dinleyin, siz de dinleyin. Şimdi sorumuzda ne diyor? Şimdi soruyu okuyorum. bir. Soruyu okurken dikkatli bir şekilde okuyorsunuz ama hemen soruyu okumaya geçmiyoruz kıymetli gençler. Önce bir bakıyoruz. Soruya şöyle bir gözümle komple bakıyorum. Öncüllü bir soru dikkatimi çekti. Demek ki dikkat edeceğim yerler var. Buna göre sosyal bilgiler dersinde öğrencilerin diyor davranışlardan hangilerini göstermelidir? Arkadaşlar şunu unutmayın. Her zaman her zaman yüzde doksan öncüllü sorular yukarıda size bir bilgi verir. O yukarıdaki bilgiye göre bunları yorumlamanızı sağlamanız lazım. Bakın işte en çok yaptığımız hatalardan biri bu. Çünkü neden? Mesela örnek vereyim bu sorumuza, yani şurada şu anda gördüğünüz sorunuza yüzde seksen beş oranında D şıkkı denmiş. yüzde on kaçtı burası? yüzde beş oranında iki üç denmiş. yüzde on oranında da bir iki denmiş. Hangisi doğru? Şimdi beraber bakacağız. Bakın soruyu okuyorum şimdi. Sosyal bilgiler dersinde yaşamımıza yön veren bazı değer ve beceriler kazanırız. Doğru karar verme, sorunları çözerken kendimizi karşımızdakinin yerine koyma, yakaladım. Bu empati kurmadır. Bakın burada birazdan bir noktaya da geleceğim. Toplum yararına yapılan faaliyetlerde gönüllü olma, işte bu nedir? Sorumluluk sahibi olmadır. Bakın buluyorum şıkları. Bunun yanında sosyal bilgiler dersinde hem tarihimiz hem de ülkemizle birlikte dünyadaki kültürleri tanıma. Bakın şu kelimeye dikkat edin. Tanıma kelimesi. Ha. Peki farklı kültürlerin değerlerinin benimsenmesi. Hayır efendim. Bakın kültürü tanımayla, ya mesela ben Alman kültürünü tanımak istiyorum. Giderim Almanca kitaplar okurum, araştırırım, bilgisayardan bakarım, tanırım. O kültürün değerini benimsemek zorunda değilim ben. Değerini benimseme ne demektir? O kültürle yaşama, o kültüre adapte olma, o kültürle ilgili her türlü yaşayış olgularını ortaya çıkarma anlamındadır benimseme.
Buradaki tanımayla buradaki benimseme farklı şeylerdir. Oldu sorumuzun cevabı ne? Bursa. Kaç kişi? Beşlerin sorusuydu herhalde. yedi yüz sekiz yüz kişiden altı yüz küsür tanesi gitmiş bir iki üç işaretlemiş. Ondan sonra biz ne diyoruz veliler olarak? Ya bu çocuk bu soruları neden yapamıyor? Şeyleri yüksek, notları yüksek, neden olmuyor? Konusu mu eksik? Hayır, soru çözme kabiliyeti eksik. Olay bu. Şimdi oradaki bir nota geleceğim size. Bakın, çok net bir şey söylüyorum. Hep şunu derler. Ben ona karşı çıkmıyorum. İşte kitap okusun, çocuk kitap okusun. Bakın, bu sene bir tane kız öğrencim canavar gibi ortaokul, ilkokuldan beri kitap okuyan bir öğrenci L G S'de başarılı olamadı. Çünkü lütfen bakın, kitap okumak alıp böyle kitabı böyle hikaye okur gibi oku bitir oku bitir olmak değildir. Kitap okumak sindire sindire bir kitapta varsa bilmediğiniz kelimeler. Mesela burada atıyorum ne var? Empati kurma kelimesini beşinci sınıf öğrencisi, altıncı sınıf, yedinci sınıf böyle öğrenci çok net bilmesi lazım. Empati ne demek? Karşımızdaki kişilerin yerine koyma demek. Kitap okurken empati kurma diye bir kelime önüne geldi. Sen bilmiyorsun, okudun geçtin. O kitabı okuma ya. O kitabı okumayla alakan yok. Hızlı okuma. Hadi okudun, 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 böyle kurslar var. Buna göre söz. Ya o değil. İdrak etme, soruyu anlama, bilmediğin yabancı kelimeleri, mesela burada benimseme kelimesinin tanınma kelimesinin anlamının arasındaki farkları bilme. Bunlar önemli bizim için. Soruyu geçiyorum. Yani çünkü bu soru bana sabahtan beri atılıyor. Hocam bu soruyu bizim çocuk D olduğunu ısrar ediyor. Cevap anahtarında B demişsiniz. B cevap bitti. Geldik öbür soruya. Şimdi aynı mantık. Buna göre diyor Meryem'in yaşadığı şehirle ilgili. Benim adım Meryem. Yaşadığım yer dağlık, yüksek ve engebelidir. Doğru mu? Bu. Kışlar çok uzun ve sert geçer. Ulaşımın zor olması sanayi ve ticaret gelişimini engellemiştir. Aha, gördün mü? Bak burada gözüm de aşağıdaydı. Tarım açısından pek elverişli olmayan şehrimizde en çok hayvancılık yapılır. Tüm bunlardan dolayı yaşadığım şehrin nüfusu her geçen gün azalmaktadır. Bakın nüfusun az olmasında doğal faktörler. Doğal faktörler ne? Dağlık, yüksek, engebeli. Bunlar doğal faktörler. Bunlardan dolayı bak tüm bunlardan dolayı daha da azalmaktadır diyor. Bu arada iyi sosyalci olurmuşum ben. Ha. Vallahi sosyalci değilim ama. O zaman faktörler olmuş mudur? Tabii ki olmuştur. Ekonomik faaliyetler sınırlı mıdır? Evet. Peki burada diyoruz evet geçiyor. Ne geçiyor? Hayvancılık geçiyor. En çok hayvancılık yapılır diyor. Bakın olaya bakın. Hayvancılıktan elde edilen verim yüksek. Bakın verim. Heh, buradaki kelime nedir? Verim sizin, bakın verim, iyi dinleyin burayı. Burada Aldığınız mesela hayvancılıktan verimden kastı şudur. Aldığınız kilodur. Tamam mı? Biz de hayvancılık yapıyoruz. Besi bölgesindeyiz. Mesela verimi, verimi yüksek derse, kilosu yüksek, yani yediğini inkar etmeyen anlamında. İsterse beş yüz hayvan olsun. En çok hayvancılık yapılır diyor. Yani hayvancılığın çok yaygın olduğunu diyor. Ama burada hayvancılıkta elde edilen verimin yüksek olmasından bahsetmiyor. Evet geldik yüzde doksanın üstünde bir iki üç demiş çocuklarımız. Ama cevabımız ne? Ceyhan. Sorunun cevabını araştırıyorum, şunu yapıyorum, bunu yapıyorum, cevap anahtarına bakıyorum. Biliyorum da soruyu. Ya Allah Allah diyorum, bu kadar çocuk niye Denizli işaretlemiş? Hemen oku oku oku. Hayvancılıktan elde edilen verim yüksek. E burada hayvancılığı okuyor, işaretliyor. Böyle soru çözülmez. İdrak etmemiz lazım soruyu. E okuduğunu anladı. Nasıl anladı çocuk? Burada hayvancılığı gördü. Kitap okuyor. Hayır. Analitik düşünme. Geçtik. Hadi bakayım. Geldik buna. Bir milletin gene öncüllü, bir milletin yaşayışına dair her türlü maddi manevi değerler dil ile ifade edilir. Tamam. Şiir, türkü, ninni, mani, destan gibi kültürel öğeler dille oluşturulur ve gelecek nesillere aktarılır. Tamam. Yargılardan hangisine ulaşılabilir? Kültürü oluşturan unsurlardandır diyor. Doğru mudur? Şiir, türkü, ninni, mani, destan gibi kültürel öğeler dille oluşturulur diyor. Bakın oluşturulan en önemli unsurdur falan demiyor. Bak unsurlardandır. Tabii ki doğru. Kültürün korunması ve sürekliliğine katkı sağlar diyor. Bak kültürün korunması ve sürekliliğine katkı sağlar. Bakın gelecek nesillere aktarılması doğru mu? Tabii ki doğru. Bakın sürekliliği, süreklilik ne demek? Başka kültür, başka nesillere aktarma. Bu da doğru. Milli kültürün en önemli. Bakın kıymetli gençler, en büyük sıkıntımız daha bu işte. En önemli, en fazla. Öyle bir cümle geçiyor mu? En önemli unsurudur. Olmazsa olmazıdır. Yok. O zaman bu da gitti. Gene yüzde seksenin üstünde bir, iki, üç var. Sorumuzun cevabı nedir canlarım? bir ve ikidir diyoruz. Olayımız bu şekilde. Evet, şimdi üçüncü sorumuz. Bakın Türkçeden bir soru aldı. Bu parçada numaralanmış cümlelerdeki açıklamalara göre atasözlerinden hangisi örnek olarak gösterilemez diyor. Şimdi atasözlerinin bazıları mecaz anlamlıdır. Güzel. Mecaz anlam ne demektir? Kendi anlamının dışında kullanmalıdır. Minareyi çalan kılıfını hazırlar. Şimdi minareyi çalma diye bir şey var mı? Tabii ki mecazi. Kimse gidip minareyi ne yapamaz? Çalamaz. O zaman bu ifade doğru. İyi dinle. Sonra ikinci öncüle bakalım. Ancak yalnızca gerçek anlama sahip atasözleri de vardır. Akacak kan damarda durmaz. Şimdi bu sadece, şimdi akacak kan damarda durmaz diye bir ifade var mı? Var. Bir kanı, şey, ne yaptınız? Kanı akıttığınızda damarda durur mu? Durmaz. Bakın bu gerçek anlamı. Ama bir de akacak kan damarda durmaz. Başımıza bir iş gelecekse onun önüne geçemeyiz. Hani derler ya akacak kan kana damarda durmaz diye. Bu şekilde düşünün. Mesela gitti.
Çocuğunuzun başına bir iş geldi ya da akacak kan, kan damarda durmaz. Böyle bir şey başımıza gelecekmiş. İşte o zaman ikinci cümle sadece gerçek anlamında kullanılma ifadesi şu ifade yanlıştır. O zaman sorumuzun cevabı Bursa'dır. Üçüncü cümle mum dibine ışık vermez. Bakalım üçüncü ne diyor? Kimi atasözleri ise hem gerçek hem mecaz. Harika. Şimdi mum dibine ışık vermez olayı hem gerçek anlamda muma baktığınız zaman etrafı karanlıktır. Hem de şöyle mesela ben öğretmenim, kendi çocuğuma fayda vermiyorum. Kendi çocuğumun matematiği kötü mesela. Annesi de öğretmen ama kendisi ha bu gibi düşünün. Gerçek ve mecaz anlamda ikisi de kullanılabiliyor mu? Evet kullanılıyor. Bunu işaretlemiş çoğu çocuk. Dördüncü cümle kıratı ya huyundan ya suyundan, bazıları ise tamamlanmamıştır. Zaten burada tamamlanmadığı suyu, ya huyundan ya suyundan alır demesi lazım. Cevabımız ne? Bursa. Yapılma oranı çok düşük bir soru. Evet. Şimdi geldik buna. İyi izle. Güneşin özellikleri, bir de fenden aldım. Güneşin özellikleriyle ilgili bir etkinlikte kullanılan birbiri içine geçirilen toplar gözüküyor. Tamam. Küreler adı üstünde bak küre yazmış. Ok yönünde iç içe geçiriliyor. Güneş küre şeklindedir. E tabi bunlar ifade e zaten kürelerden oluşuyorsa demek ki güneşin ne şeklinde? Küre şeklinde. İç içe geçen şeyler varsa güneş katman, katmanlı mıdır? Evet. Peki en, bak şimdi yemin ederim şu cümleme dikkat edin. En sıcak bölge kırmızı küreyle temsil edilir. Doğru mu? Tabii ki doğru. En sıcak bölge kırmızı katmandır, çekirdek katmanıdır ve en sıcak magma tabakası oradadır. Doğru. Ama ben bu kürelere bakar bakınca şurada sıcak mı yazıyor? Derece mi yazıyor? Yukarıdakilerden ulaşılabilir olay olduğu için bu ifade yanlış değil. Bu ifadeye yukarıdan ulaşamam. Bak en çok bu dediklerime bir dikkat etseniz beş on netiniz artıyor gençler. Olay bu. Biz sadece matematik vermiyoruz. Biz sadece alın burslu P D F paylaşın demiyoruz. Olayımız bu. Bu şekilde. O zaman cevabımız ne oldu? bir iki. Vallahi şunun olayı yüzde doksan sekiz. Aman yarabbim, böyle bir oranda çıldırdım sabah. Yani altı yüz küsür öğrenci varsa altı yüzü neredeyse gitmiş bir iki üç yapmış yani. Tek tük öğrenci gitmiş doğru cevaba çıkmış. Cevap bir iki. Unutmayın bu. Evet geldik. Şimdi bu da tartışılan bir soruydu. Birinci sorusuydu. Herhangi bir yedilerin mi altıların mı bilmiyorum hangi sınıfın. Şimdi güneş sisteminde bulunan gezegenler ile ilgili aşağıdaki verilerden hangisi yanlıştır? Tamamen çok bilgi ve bilginin yanında dikkat isteyen bir soru. Şimdi bilgimize bakalım. E, olayımız şuymuş. Gezegenler güneşe doğru geliş yönü güneşin sağından olmuş. Bu sebep ile gezegenler güneş etrafında tamamı saat ibresinin tersi yönde dönerler diyor. Yani şurada bir ortada güneş düşünün. Gezegenler ne yapıyor? Güneşin etrafında saatin tersi yönünde dönüyor. Nasıl döner? Şöyle döner. Hepsi böyle güneşin etrafında ne yapıyor? Dönüyor.
Ama diyor gezegenlerin, gezegenlerin kendi etrafında dönme sebebi ve yönü ise çekirdeklerin dönüş yönünden kaynaklanır. Yani çekirdek sağa doğru dönüyorsa sağa döner. Gezegen komple sağa dönüyor. Çekirdek sola dönüyorsa yani çekirdek etkiliyor. Sağa dönen var, sola dönen var. Şimdi sorumuza geçelim. Büyüklükleri güneşe olan uzaklıklarına farklıdır. Doğru. Güneş etrafında bulunan yörüngelerde hepsi aynı yönde dönerler. Bakın güneş etrafında aynı yönde dönerler. Tabii ki doğru. Bazıları iç gezegen, bazıları dış gezegen. Bu da bir bilgi. Evet, bu da doğru. Ama bakın hepsinin kendi etrafında dönme. Bakın şu güneş dönerken şöyle kendi etrafında da dönme yönü her zaman saat yönünün tersidir. İşte bu ifade yanlış. Bakın güneşin etrafında dönmesi hepsi için saat yönünün tersidir. Ama kendisinin için çekirdeklerinin konumu bunu belirler. Dikkat. O zaman sorumuzun cevabı ne oldu? Denizli oldu. Vallahi soruyu yüzde kaç? A şunu yüzde yetmişin üstünde A bu B şıkkını işaretleyen öğrencimiz vardı. Hatta özelden bana da yazan çoktu. Hocam bu soru yanlış mı diye. Hayır, soru yanlış değil. Bu şekilde bir sorumuz. Hadi gel devam ettik. Heh, geldik gruba atılan meşhur sorumuza. Harika bir soru. Matematik alanı olunca biraz seviniyorum. Şimdi Uğur şekildeki gibi beşer çubuk ve her çubukta beşer boncuktan, bak şimdi yeni nesil soru tarzı diyebiliriz buna mesela, nasıl çözülür? Şimdi dikkat et bak. Benimle birlikte soru çözmeyi de öğreneceksiniz. Bu, bunu sadece bursluluk anlamında düşünmeyin. Yarından itibaren canlı derslerim başlıyor zaten. Şimdi Uğur şekildeki gibi beşer çubuk ve her bir çubukta beşer boncuk oluşan iki farklı abaküs hazırlamıştır. Gelip deli gibi altını çizmeyin. Ya niye hocam? Görüyorsun zaten. Bak soruyu bunaltma. Ya zaten okurken gözünde aşağıda olsun. Uğur beşer çubuğu bur- burada iki abaküse dizmiş. Bunun altını deli gibi çizmek, e çok altını çizmek, çok soru çözmek anlamına gelmiyor ki. Şimdi devam ediyoruz. Uğur birinci abaküsten altını çiz. Üç çubuktan birer tane boncuk alıyor. İkinci abaküse çubuklara bu üç boncuğu koyuyor. Bak şimdi. Şimdi en büyük sıkıntımız ne? Öğrenci neyi işaretledi bu soruda? En fazla kaçtır diyor. Şimdi birinci durumda ne var burada? beş, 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 beş var. Peki birinci durumda mavide ne var? beş, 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 beş. Şunun bir tanesini yazmamışım. beş var. Şimdi bana bunu ne yap diyor. İyi dinle. Birinci abaküsteki üç çubuktan birer boncuk aldım. Şimdi farkın en fazla olabilmesi için aldığım yerin şuradan en yüksek olup sayıyı küçültmem lazım. Bunu da en büyük almam lazım. Şimdi dikkat et. Bak ne oluyor burada.
beş, beş, beşten birer boncuk alsam dört, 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 beş, beş kalır. Yani ben gelip bu boncuklardan birer tane bu abaküsün şu çubuklarından birer tane aldığımda şu, çünkü neden? Bundan bunu çıkaracağım için bunun en fazla bunun en az olması lazım. Onun için buradan geldim aldım. Bu oldu. Şimdi dikkat. Can alıcı nokta bu. Birer boncuk alıp ikinci abaküste birer tane çubuğa koyuyor demiyor. En fazla olabilmesi için siz bu üç çubuğu alırsınız. Gelirsiniz bu abaküste en baştakine korsunuz. seksen beş bin beş yüz elli beş sizin için en büyük sayı olur burada. Fazla mı yazdım? Yok. Tamam. İşte bu olur. O zaman ne oldu? En büyük değer seksen beş bin beş yüz elli beş oldu. Şununki dört, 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 beş, beş oldu. Aradaki farkı bulursanız sıfır, sıfır. Ondan sonra burası kaç? bir, bir, şu mu olur? kırk bir bin yüz olur. O zaman sorumuzun cevabı ne olacaktır burada? Bursa olacaktır. Hocam biz Adana işaretledik. Siz neden Adana işaretlediniz? Ona geleyim ben. Geldiniz kırmızıdan, yani altta çıkaracağınızı burayı doğru yaptınız. dört, dört, beş, beş, beş dediniz. Çünkü en az olması lazım. Çünkü çıkarma işlemi yapıyorsunuz. Sonra yukarıya eklediğinizde de buranın en fazla olması için geldiniz buralara eklediniz. beş, beş dediniz. Bunları geldiniz böyle çıkardığınızda ne, ne şıkkı çıktı? A şıkkı çıktı. Sorunun cevabı B şıkkı. Neden? Birinci abaküsteki üç çubuktan birer boncuk alınıyor. İkinci abaküsteki çubuklara birer tane konuyor demiyor. İkinci abaküsteki çubuklara gelip buradan ekliyorum diyor. Birer tane diyor. Bak üç çubuk kelimesi geçiyor mu ikinci abaküste? Yok. O zaman gelirsen buraya bunu eklersin, en büyüğü bulursunuz. Sorunun cevabı ne olur? Bursa olur. Yani bursluluk kolay hocam. Kolay değil canlarım. Soru çözmeyi öğrenmek gerekiyor burada. Hadi bakalım. Şimdi durumumuz bu şekilde. Şimdi hemen gelelim. Bir elli kişilik kontenjan almıştık. O da doluyor. Şimdi canlarım bir. Sadece deneme ayağını göstersem yetiyor size. Müthiş dershanelerde, müthiş dershanemizde müthiş işler yapıyoruz çünkü. Bir, siz geldiniz. Bu denemeleri olduktan sonra size şöyle ayrıntılı öğrencinize şahsına münasır şu şekilde ayrıntılı sınav sonuç karnesi veriyoruz. Eşimle birlikte bu sınav sonuç karnesini biz de te, e, kontrol ediyoruz. Mesela Eymen adlı öğrencimizin matematiğinde sıkıntı var. Özellikle mesela bu yedinci sınıf neyde var? Rasyonel sayılarla ilgili bakıyorum sıkıntısı var. Tam sayılardaki işlemlerle ilgili sıkıntısı var. En son eşitlik ve denklemi anlamamış, notunu alıyoruz.